Derya Bey buna rağmen etiketiyle demiş ki köprü var, kanal yok, hava alanı var, yolcu yok, uçak yok, denizler kirleniyor, arıtma tesisi yok. Marmara Denizi'ni kaplayan müsilaj hem iktidarın hem de muhalefetin gündeminde. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu iktidarı çevreye duyarsızlıkla suçladı. Ulaştırma Bakanı ise deniz salyasına çözüm olarak bir kez daha Kanal İstanbul projesini gösterdi.
Denizde oksijen bitti ve müsilaj çıktı. Şimdi hep beraber niçin böyle oldu diyoruz. Ya yıllardır söylüyor üniversite hocaları. Yıllardır söylüyor bu işin uzmanları. Bunu yapmayın, Marmara'yı öldüreceksiniz. Çevre kirliliği konusunda hangi adımı attılar? Bana bir Allah'ın kulu çıksın desin ki çevre kirliliği dolayısıyla şu adımı attılar.
Kanal İstanbul'dan Karadeniz'in en temiz olan üst 25 metresinden Marmara'ya akıntı olacağı için buradaki Marmara'da kirli suya bir geçtiği oranda bir etki verecektir.
CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu Marmara'da deniz salyasıyla kaplı bölgedeydi. Gördüğü tablodan hükümeti sorumlu tuttu. Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu da Kanal İstanbul'un müsilajı azaltacağına dair görüşünü bir kez daha dile getirdi.
O gelen ilave suyun da vereceği hareketlilikle birlikte müsilajın oluşmamasına etkisi olacaktır.
Dinledim, izledim, gülerek anlatıyordu. Yani sanki bir Karadeniz fıkrası anlatır gibi anlatıyordu.
Bitirir demedim, katkısı olur dedim.
Müsilaj meselesine kanalın Karadeniz'den gelecek ikinci bir akıntıyla düzeleceği fikrini kanıtlayan bir tek bilimsel makale altına bir bilim insanının imzasını atarak ortaya koyacağı bir kanıtı söylesin. Ondan sonra bu sözünü itibarlı kabul edelim. Şu anda bizim için itibarsız bir tariftir.
Ekrem İmamoğlu Habertürk'e konuşan Karaismailoğlu'nu bilimsel kanıt sunmaya davet etti. Kemal Kılıçdaroğlu ise yerinde gözlemledi.
Marmara'nın özelliği ne? Dünyada bir devlete ait tek deniz Marmara, o da bize ait. Ve biz de onu öldürüyoruz. 104 balık türü vardı, öldürdük ya. Ben gençliğimde Kocaeli'den denize giriyordum. Buyurun şimdi kim denize girecek?
ODTÜ'de bölgedeki araştırmasını sürdürüyor. Analiz raporuna göre deniz tabanında müsilaj oksijeni 3 saatte tüketiyor. Yani kirliliğin önü kesilmedikçe Marmara için vakit de daralıyor. Yapılması gerekenler biliniyor, harekete geçilmesi gerekiyor.
Mevcut arıtmaların iyi çalıştırılması lazım, üzerine eklenmesi lazım. Yine planlanmış başka arıtma tesisleri de vardı ve de denetim yapılması lazım.